Dilan, uyandın. Banyoda mısın? Dilan! Dilan orada mısın? Dilan! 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 Dilan!
Ben böyle olsun istemezdim Baran. Ama bunu yapmak zorundayım. Oğlumu bulacağım. Oğlumuzu bulacağım. Yoluma çıkmana, bana engel olmana asla izin vermeyeceğim.
Dilan bekle!
Üzgünüm Baran. Oğlumuzu bulmam lazım. Bulmam lazım oğlumuzu.
Bekle! Dilan bekle! Dilan! Dilan!
Gel buraya.
Nereye gidiyorsun sen?
Biliyorsun nereye gideceğimi. Kalamam ben burada.
Gidemezsin, bırakmam seni.
Giderim. Bırak!
Dilan! Ben o hatayı bir kere yaptım. Gitmene izin verdim. Ne oldu? Şu olanlara bak. Kendine zarar veriyorsun artık. Vazgeç.
Baran bırak, bırak. Miran'ı bulacağım. O adam, vurulan adam yarım yamalak da olsa bilgi verdi bana. Gideceğim.
Dilan, yalan söylemiş sana. Sen o adamın lafına nasıl hala inanırsın? Ben yetişmeseydim öldürecekti seni. Kendine zarar veriyorsun. Anla bunu artık. Vazgeç.
Vazgeçmeyeceğim. Sonucu, bedeli ne olursa olsun ben oğlumu bulmakta kararlıyım.
Evet! Yeter! Kendine yalan söylemeyi bırak. Boş bir umudun peşinde koşmaktan vazgeç. Kandırma kendini. Dilan! O öldü. Miran öldü. Anla bunu artık.
Bize bunu yapma Dilan.
Kimse bilmez ki
Oğlumdan sonra seni de kaybediyordum az kalsın.
yaktı mı geçtiğin yollar, senin de yüzünde iz bırakmış
Oğlumun acısına dayanabiliyorsam
hüsrandır
senin varlığına tutunmam için.
sensiz geçmiş anlar olur da gidersen belki bir
Eğer seni kaybedersem benim yaşamak için hiçbir sebebim kalmaz.
gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz.
Yıllardır senden uzak olmak ne demek? Her yerde nefesini aramak. Kokunu özlemek ne demek biliyor musun?
Sen hiç beni bırakmadın ki.
Yağmuru bekleyen toprak gibi
Uzakta da olsak gözün hep üzerimdeydi. Bilmiyor muyum sanıyorsun?
çiğ tanesi
Yetiyor mu sanıyorsun?
kurak bir çölde buldum seni.
Görüp dokunamamak. Sevip söyleyememek. Rüyalarla avunmak. Bunu bir daha kaldıramam Dilan. Seni bir daha bırakamam.
Hüsrandır sonu hep sensiz, geçmiş gitmiş anlar olur da gidersen belki bir gün yaz, gönlüne yaz, ömrüne yaz, kan çiçekleri solmaz.
Hadi topla kendini. Ben seni bırakmayacağım. Evimize, yuvamıza, konağa döneceğiz.